Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda X H coin analizi yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Analize geçmeden önce hatırlatmamızı yapalım. Kanala abone değilseniz öncelikle kanala abone olun. Ee, videoyu izledikten sonra eğer hoşunuza giderse arkadaşlar bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bu kanalın gelişimi ve büyümesi için önemli bir unsur. Nasıl ki coinlerde direnç seviyeleri kırıldıktan sonra yükselişler geliyor arkadaşlar. Aynı bizim kanalda da abone sayısının artması kanalın gelişimi ve e, büyümesi için önemli diyelim. E, analize geçelim. Güncel fiyat şu anda sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz seviyesinde X H'te arkadaşlar. Fiyatsal anlamda çok ucuz kalan coinlerden bir tanesi olduğu için bu coin sepetlerde bulundurmamız gerekiyor. E, olası yükselişlerde arkadaşlar dört beş orta vadede, uzun vadede on, on beş, yirmi x'e kadar yükselme potansiyeli taşıyor X H coin. Kısa vadede de minimum iki x, üç x'i var arkadaşlar. Destek seviyelerine bakacak olursak sekiz bin üç yüz yirmi üçte bir destek ve altı bin dört yüz kırk altıda ikinci ana desteği, sağlam desteği bulunuyor arkadaşlar. Bu destek seviyesini dipte diyebiliriz. Altına gelebilecek, e, iğnelerde piyasa negatif olur, olumsuz olur. Bitcoin'de sert bir geri çekilme olur. Altına gelebilecek iğnelerde hızlı bir şekilde toparlayıp bu destek seviyesinin üzerine atacaktır arkadaşlar. Bu seviyeden X H alınır mı? Bu seviyeden X H alınır arkadaşlar. Ama biz ne diyoruz her videomuzda? Sermayenizin tamamıyla alımlar yapmayın. Belli bir kısmıyla alım yapın ki olabilecek geri çekilmelerde ekleme yaparak hem maliyetinizi aşağıya çekin hem de adet sayınızı artırın arkadaşlar. Kısa vadede on dört bin beş yüz yirmi altı seviyesine kadar yükselme potansiyeli var X H Coin'in. Sonrasında on beş bin yüz altmış altı, on yedi bin iki yüz otuz dört ve yirmi bir bin. yirmi bir bin ana direnç diyebiliriz arkadaşlar. Kırılım gelmesi durumunda yirmi altı bin seviyesine kadar hızlı bir yükseliş gelme potansiyeli var. Bir geri çekilme gelebilir arkadaşlar. Piyasa sürekli yükselmez. Geri çekilmeler olur. Geri çekilmelerde kesinlikle panikler yapmayın. Kırılım gelmesi durumunda yirmi altı bin üç yüz altmış üç, kırılım gelmesi durumunda otuz dört bin iki yüz kırk dört ve otuz sekiz bin altı yüz on üç diye direnç seviyelerimiz sıralanıyor ki kırk bin A T H'tır arkadaşlar. E, bu boğada bütün coinler eski A T H seviyelerinin üzerine çıkacak diye düşünüyorum ben. Yani X H'te de uzun vadede bir sıfır hatta iki sıfır silme potansiyeli var. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Ee, onun dışında yükselişlerden bahsettik. Geri çekilmelerden bahsettik. Bir de karı realize etme durumu var arkadaşlar. Bu seviyeden maliyetlendiniz.
Yükselişlerde karınızı kesinlikle realize edin ki kazandığınız para tekrar pul olmasın arkadaşlar. Yani şu seviyeden aldıysanız örneğin yirmi altı bin seviyesine geldiği zaman bir miktar elinizden X H çıkın ki karınız cebinizde kalsın, karınızı görün arkadaşlar, görebilin. E, olası geri çekilmelerde zaten e, elde etmiş olduğunuz kar ile tekrar alım yaparsınız ve adet sayınızı daha da arttırmış olursunuz. Sonrasındaki yükselişlerde de daha çok kar etme potansiyeline sahip olursunuz arkadaşlar. Kar realize etmeyi öğrenin. Kar realize ettiğiniz sürece kesinlikle e, hiçbir geri çekilme sizi yıldırmaz. Çünkü siz zaten karınızı realize etmiş olursunuz ve geri çekilmelerde e, kafanız rahat, alımınızı yapar, adet sayınızı arttırır, maliyetinizi aşağıya çeker ve e, tekrar olası yükselişlerde arkadaşlar e, bir kar realizasyonu daha yaparsınız ve bu şekilde sirkülasyonu devam ettirirsiniz. E, X H için söyleyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz kanala abone olup videoya da bir like bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize şimdiden bol kazançlar.